Bir adam bir anda canavara dönüşebilir mi? Pek olası değil ama bu dünyada her şey mümkün. Bugünkü videomuzda şehrin her yerinde kanlı izleri bırakan bir canavarın izini süreceğiz. Ancak bıraktığı izlere rağmen polis onu yakalamaktan çok uzaktı. Çünkü o hesaplı, soğukkanlı ve kimi öldürdüğünü umursamayan biriydi.
This is the Anchorage Police. You need to stop. This is the Anchorage Police. You need to stop.
O gün Sara adında genç bir kız her zamanki gibi bisikletine binmek için dışarı çıktı. Daha öncekiler gibi sıradan bir gün olacağa benziyordu. Sabahın erken saatlerinde bisiklete binmeyi tercih etmesinin nedeni basitti. O saatte bisiklet yolu neredeyse boş olurdu ve kız rahatlıkla bisiklet sürüp düşüncelerine dalabilirdi. Ancak bugün kızın hafızasında sonsuza kadar kalacaktı. Yolun yarısına geldiğinde kızı tatsız bir sürpriz bekliyordu. Bisiklet yolunun bir kısmı köprünün üzerinden geçiyordu ve kız köprüden yeni indiğinde yolda yatan iki kişiyi fark etti. Kızın bu insanların ölü olduğunu anlamak için daha fazla yaklaşmasına gerek yoktu. Etraflarındaki kan gölü her şeyi anlatıyordu. Sara tereddüt etmeden dokuz yüz on bir aradı.
nine one one, what's the location of your emergency? I am right on the Ship Creek Trail. There are two people lying down on the um, path, and I think they're dead. There's blood coming out of one of their heads. Okay, hold on. Okay.
Çok geçmeden oraya birkaç polis ekibi ve birkaç deneyimli dedektif geldi. Olay yeri hemen polis şeridiyle çevrildi. Böylece yoldan geçen herhangi biri önemli kanıtları çiğnemeyecekti. Gerçi ortada fazla kanıt da yoktu. Dedektiflerin yaptığı ilk şey tanığı sorgulamak oldu. Sarah'nın söyleyecek işe yarar bir şeyi yoktu. Sadece sorgulamanın sonunda bisiklet yolunda yürüyerek giden bir adam gördüğünü hatırladı. Birkaç saniye düşündükten sonra adamı cesetlerle karşılaşmadan birkaç dakika önce gördüğünü de ekledi. Ardından dedektifler cesetleri inceledi ve her iki kurbanın da iki kez vurulduğunu tespit etti. Her ikisinin de vücudunda ve kafasında birer kurşun yarası vardı. Kurbanların ikisinin de kimlikleri yanlarındaydı. Dolayısıyla kimlik tespiti zor olmadı. Kurbanlardan biri yirmi bir yaşındaki Brianna Foisey'di. Diğeri ise kırk bir yaşındaki Jason Netter'dı. Kimlikleri hakkında daha sonra bilgi vereceğim. Şu anda ise cinayetlerin kendisi ve katilin olası sebepleri hakkında daha fazla bilgi edinmemiz gerekiyor. Kurbanların kişisel eşyalarıyla başlayalım.
Dediğim gibi kimlikleri yanlarındaydı. Yani katilin kurbanlarının cesetlerini aramamış olması muhtemel. Yapmış olsaydı polisin işini zorlaştırmak için kimliklerini de yanında götürürdü. Tabi polisler kimlik olmadan da kimliklerini bulabilirdi ama bu biraz zaman alırdı. Polis kurbanların ceplerini ve sırt çantalarını kontrol etti ve değerli hiçbir şey bulamadı. Katilin değerli eşyalarını çaldığını düşünebilirsiniz ama muhtemelen durum böyle değil. Sırt çantaları kapalıydı. Katil çantalarını kontrol etmiş olsaydı dikkatlice açıp arayıp sonra tekrar kapatmazdı. Bu çok uzun sürürdü ve bunu yaparken fark edilebilirdi. Eğer gerçekten hırsızlık yapacak olsaydı işe yarar bir şey bulmak için çantaların içindekileri yere dökerdi. Peki o sırt çantalarında ne vardı? Her iki çanta da kurbanların giysileri ve diğer kişisel eşyalarıyla doluydu. Cesetlerin yanında taşınabilir bir gaz ocağı da vardı. Gaz ocağı bir noktaya parmak basıyor. Bunu daha sonra anlatacağım. Şimdi biraz da cinayet silahı hakkında konuşalım. Maalesef olay yerinde mermi kovanları bulunamadı. Ama polislerin şansı varmış. Kurşunlardan biri vücudun içinden geçip çit direğine saplanmış. Diğerleri asla bulunamadı. Kurşun elbette ne tür bir silahtan ateşlendiğini bulmak için laboratuvara gönderildi. Ama laboratuvar sonuçları olmadan bile kurşunun oldukça güçlü bir silahtan ateşlendiği belliydi. Şimdi tüm gerçekleri bir araya getirelim ve resmin bütününü anlamaya çalışalım. yirmi bir yaşındaki Brianna ve kırk bir yaşındaki Jason muhtemelen birbirlerini tanıyorlardı ve birlikte yürüyorlardı. Sırt çantalarında çok sayıda kıyafet ve yanlarında taşınabilir bir gaz ocağı olması bu ikilinin ya evsiz olduklarını ya da bir gecelik kamp gezisinden döndüklerini gösteriyordu. Arkalarından ateş edildiği için kaçma şansları çok azdı. Gerçi ilk atıştan sonra ikinci kurbanın kaçabilmesi gerekirdi ama kaçamamış. Bu da katilin deneyimli bir nişancı olduğunu ve ilk atıştan sonra hemen nişan alıp ikinci bir atış yapabildiğini gösteriyor. Cinayet bir soygun değildi. Soyguncular genellikle kışkırtılmadıkça öldürmezler. İstediklerini sadece silahla tehdit ederek elde etmeye çalışırlar. İlk bakışta hiçbir nedeni olmayan spontan bir cinayet gibi görünüyordu. Şimdi kurbanlara daha yakından bakalım. Polisler kurbanların isimlerini veri tabanında arattılar ve çok ilginç şeyler buldular. kırk bir yaşındaki Jason Netter ile başlayalım. Netter daha önce polis çevrelerinde özellikle yasa dışı madde kullanımı ve ticaretiyle tanınıyordu. Birkaç kez tutuklanmış ve yasa dışı madde ticareti yapmaktan kısa süreli hapis cezaları almış. Evliydi ancak görünüşe göre karısı onun madde tutkusundan bıkmış olmalı. Çünkü iki bin on yılında boşanmış. Boşanmadan sonra mahkeme adamın iki kızı için nafaka ödemesine karar verdi. Ama parayı nereden bulsun ki? Bu arada Netter'ın başını sokacak bir evi bile yoktu. Boşandıktan sonra evsiz kaldı ve etrafta yatıp kalkmaya başladı.
İkinci kurban olan yirmi bir yaşındaki Brianna Foisey'nin hayatı da Netter'ınkinden daha iyi değildi. Kızın arkadaşları ve ailesiyle yapılan görüşmeler bazı ilginç gerçekleri ortaya çıkardı. Brianna bebekken evlat edinilmiş ve biyolojik ailesi hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyormuş. Kız da ergenlik çağındayken alkol kullanmaya başlamış. Evlat edinen ebeveynler Brianna'yı etkilemeye çalıştılar ama her şey boşunaydı. Kız içkiyi bırakmadı. Tam tersine içine başka her türlü kötü şeyleri sokmaya başladı. Tüm bunlar sonunda Brianna'nın yirmi yaşında evi terk etmesine ve serseri bir yaşam tarzı sürmeye başlamasına neden oldu. Kurbanlar hakkında az çok bilgi sahibi olduğumuza göre birbirlerini tanıdıklarını ve o sabah bisiklet yolunda birlikte yürüdüklerini rahatlıkla varsayabiliriz. Yanlarında taşınabilir bir gaz ocağının bulunması da ikisinin evsiz olduğunu doğruluyor. Ama tabii ki bu kimseye onların canını alma hakkını vermez. Şimdi soruşturmamıza geri dönelim. Dedektifler kurbanların hayatları ile ilgili detayları öğrenirken merminin balistik sonuçları geldi. Kurşun Colt Python markalı bir tabancadan ateşlenmiş. Oldukça güçlü bir silahtı ve belli bir beceri gerektiriyor. Videoda da görebileceğiniz gibi adam aynı silahla her atıştan sonra tetiği çekiyor. Yani tetiği çekmeden arka arka iki atış yapamazsınız. Bu da katilin yetenekli bir nişancı olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Birkaç gün sonra dedektifler olay yerine geri döndü ve herhangi bir ipucu bulma umuduyla bölgeyi yeniden incelemeye başladı. Soruşturmaya güvenlik kameraları yardımcı olabilirdi. Ancak burası şehrin endüstriyel bölgesi olduğu için işe yarar güvenlik kameraları neredeyse yoktu. Dedektifler yakındaki tüm binaları araştırmaya başladılar ve sonunda elektrik üretim istasyonuna yerleştirilmiş bir kamera bulmayı başardılar. Teoride bu kamera suça karışmış olabilecek birini yakalayabilirdi. Şimdi dikkatinizi haritaya çevirin. Söylemem gereken ilk şey cinayetlerin işlendiği yeri tam olarak bilmediğimdir. Ne yazık ki polis olay yerlerini haritada tam olarak göstermiyor. Bu yüzden tahmin yürüteceğim. Tanık cesetleri köprüden inerken gördüğünü söyledi. Kameraya en yakın köprü burada. Tanığın hangi yöne gittiğine bağlı olarak cesetler ya bu bölgede ya da bu bölgede olabilir. Ben cesetlerin burada olduğunu düşünüyorum. Neden böyle düşündüğümü birazdan anlayacaksınız. Doğrudan kamera görüntülerine geçelim. Dedektifler görüntüleri sabah saat yediye geri sardılar. Tanık cesetleri yedi kırk civarında bulduğunu söyledi. Elbette bu kamera orada olanları fiziksel olarak yakalayamazdı. Ama dedektifler tanığın bildirdiği adamı görmeyi umuyorlardı. Şimdiye kadar soruşturmaya herhangi bir şekilde yardımcı olabilecek tek ipucu buydu. Beklendiği gibi şehrin bu bölgesinde bu erken saatte yaya birini görmek neredeyse imkansızdı. Ancak on dakika sonra dedektifler ilginç bir şey buldular. Sokakta yürüyen kimliği belirsiz bir erkek vardı. Sırtında bir sırt çantası ve başında da şapkası vardı. Kapüşonu olması da muhtemel.
Dedektiflerin aradığı adamın bu olduğu kesin olarak söylenemezdi ama başka seçenek de yoktu. Adam bisiklet yoluna doğru gidiyor. Sola dönüp Brianna ve Jason'la orada buluştuğunu varsayabiliriz. Birkaç dakika sonra da onu tanık gördü. Dedektifler bu fotoğrafın çıktısını alıp şehirdeki tüm devriye arabalarına gönderdiler. Evet, yüzünü göremiyorsunuz ama adamın kıyafetleri oldukça belirgin ve bu onu bulmaya yardımcı olabilir. Ama ne yazık ki dedektifler iki kişinin canını alan adamı yakalamaya hiç de yaklaşamadı.
Hill County nine one one, what's your emergency?
nine one one, what is the address to your emergency?
nine one one, what's the location of your emergency?
Multiple gunshots right outside my window.
And I just heard five shots, really loud. How many gunshots did you hear? Several. Bang, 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 bang.
yirmi altı gün sonra dokuz yüz on bir aynı anda birkaç adresten acil durum çağrısı almaya başladı. Arayanların hepsi silah seslerini duyduklarını iddia ediyorlardı. Bu şaşırtıcı değildi. Ne de olsa silah sesleri caddenin her iki tarafında da evlerin bulunduğu bir sokaktan geliyordu. Polis memurları ve dedektifler olay yerine vardıklarında vurularak öldürülmüş genç bir çocuk buldular. Cinayet şehrin doğu yakasında, neredeyse şehrin kenarında yer alan Bolin Caddesi'nde işlenmiş. Gencin üzerinde kimliği olduğu için dedektifler hemen kimliğini tespit etti. Kurban yirmi bir yaşındaki Trayvon Thompson'dı. Kimliği hakkında söylenecek fazla bir şey yok. Normal bir hayat süren normal bir genç. Unutulmaması gereken tek şey babasının bu olaylar sırasında hapiste olduğudur. Ne için hapiste olduğuna dair bilgi bulamadım ama bu videonun sonuna doğru babasına tekrar değineceğiz. Dedektifler cesedi inceledi ve adamın iki el ateş edilerek öldürüldüğünü tespit etti. Biri vücuduna, diğeri kafasına. Bu cinayet önceki çifte cinayete çok benziyordu. Geçen seferki gibi olay yerinde boş kovan yoktu. Bir önceki videodaki seri katil Robert Yates boş kovan toplama zahmetine girmezdi. Ama bu adam çok daha ihtiyatlıydı. Kovanları topluyordu. Adli tıp uzmanları bu sefer kurşunu da bulamadı. Ancak yaraların yapısı öncekilere çok benziyordu. Büyük olasılıkla yirmi altı gün önce çifte cinayeti işleyen aynı katildi. Adli tıp daha sonra önceki iki cinayetin ve bu cinayetin aynı adam tarafından aynı silahla işlendiğini doğruladı. Dedektifler, cinayet çok sayıda konutun bulunduğu bir sokağın ortasında işlendiği için çok sayıda tanık olacağını umuyorlardı. Ancak gece geç saatlerde olduğu için tüm sakinler uykudaydı ve hiç tanık yoktu. Dedektifler tüm evlerin kapısını çaldı. Ancak ev sakinleri sadece silah seslerini duyduklarını söyledi. Genellikle insanlar korkar ve pencereden dışarı bakmamaya çalışır. İnsanları anlayabiliriz. Sanırım ben de sokakta silah sesleri duyduğumda pencereden dışarı bakma riskini almazdım.
Dedektifler sokağı tarayarak ne de olsa işe yarar bir tanık bulmayı başardılar. Bu tanık kesinlikle korkmamalı. Dedektiflerin şansına kamera tam da cinayetin işlendiği yere bakıyordu ve muhtemelen katilin yüzünü görebileceklerdi. Kameranın yerleştirildiği evin sahipleri görüntüleri arama izni olmadan vermeyi kabul etti. Ertesi gün polis merkezinde dedektifler görüntüleri incelemeye başladı. Ateş edilen zaman tam olarak biliniyordu. Bu nedenle doğru geçidi bulmak zor olmadı. Bir noktada videoda kimliği belirsiz bir erkek görünüyor. Birkaç düzine adım attıktan sonra adam duruyor, elini öne uzatıyor ve bir el ateş ediyor. Dediğim gibi silahı oldukça güçlü ve bunu videoda bile görebilirsiniz. Silahın namlusundan çıkan alevlerden bahsediyorum. Kaydın sansürlenmiş bir kopyasını gördüğümüz için kurbanı göremiyoruz ama orijinal görüntülerde açıkça görülebiliyor. Orijinal görüntüde kurbanın bisiklet sürerken görüldüğünü de belirtmek gerekir. Atıştan otuz saniye sonra katil kurbana yaklaşıp bisikletini çalıyor ve olay yerinden uzaklaşıyor. Bu kayıtlar sadece katilin yirmi altı gün önce çifte cinayeti işleyen adam olduğunu doğruladı. Ancak daha önce olduğu gibi somut bir ipucu yoktu. Bu arada kasaba halkı endişelenmeye başladı. Kasabalarında biri insanları avlıyordu. Sebepleri ve bir sonraki adımları bilinmiyordu. Sakinler arasında paniğin büyümesini önlemek için polis şerifi ve belediye başkanı cevap isteyen insanları Valley of the Moon adı verilen yerel bir parkta topladı. İnsanlar orada sorularını sordu ve taleplerini dile getirdi.
Don't permit, you know, the, the dealers and the pimps and the predators and the to take over blocks and parks.
İnsanlar çoğunlukla sokaklara çıkmaktan korkmamak için daha iyi güvenlik talep ettiler.
If you say don't go out then, then we've failed as a society. We've given up our public space. We can't do that.
Ancak şerif ve belediye başkanı şehirde çok az polis memuru olduğunu ve fiziksel olarak insanları güvende tutamadıklarını söyledi.
I think the advice I was trying to give is, you know, it's, it's tough out there. It, it really is. And you gotta look out for yourself, and we gotta look out for each other. That's the real message.
Polis elinden gelen her şeyi yapmasına rağmen soruşturma ilerlemedi. Dedektifler umutlarını yitirmişken iki kız polis karakoluna geldi ve kısa süre önce sokaklarında ateş açan adamı gördüklerini iddia etti. İnsanlar silah sesi duyduklarında pencereden dışarı bakmaya korktukları hakkında söylediklerimi hatırlayın. Neyse ki iki kız korkmamış ve neler olduğunu görmek için dışarı bakmışlar. O sokaktaki elektrik direkleri aydınlık olduğundan katilin yüzünü görmek zor değildi. Kısa süre içinde polis şüphelinin robot resmini çizdi. Şimdi geriye kalan tek şey onu bulmaktı. Ancak şehri yakında başka bir şok bekliyordu.
Hill County nine one one, what's your emergency?
Hello, ma'am. I'm um down in the park of Valley of the Moon, um, and I found this man here. He's lying on the ground. He has blood. I haven't checked his pulse. Um,
You did. You have no idea what happened to him?
No, I just, I walked across him. I, I don't think he's breathing. He's not moving at all.
Birkaç hafta sonra yirmi sekiz Ağustos'ta bir çifte cinayet daha işlendi. İronik bir şekilde cinayetler kısa süre önce belediye başkanı ve şerifin toplantı yaptığı parkta işlendi. Olay yerine gelen dedektifler üçüncü kez aynı şeyle karşılaştılar. Kurbanlardan biri yerde yatıyordu ve bisikleti bacaklarının arasındaydı. Görünüşe göre bisikletini sürerken vurulmuş. İkinci kurban ise bir piknik masasında oturuyordu. Görünüşe göre katil onu orada otururken arkadan vurmuş. Her iki kurbanın da vücudunda ve kafasında kurşun yaraları vardı. Olay yerinde hala mermi kovanı ya da başka bir kanıt bulunamadı. Katil onları vurmuş ve oradan uzaklaşmış. Birkaç gün sonra adli tıp parktaki kurbanların aynı silahla öldürüldüğünü doğrulayacak. Her iki kurbanın da kimlikleri yanlarındaydı. Bu yüzden polis hemen kimliklerini tespit etti. Bisiklet süren kurbanın adı Brant Hudson'dı. Cinayet sırasında yirmi beş yaşındaydı. Piknik masasında oturan kurbanın adı Kevin Turner'dı. Cinayet sırasında otuz dört yaşındaydı. Bu cinayetlerden sonra polis üzerindeki baskı daha da arttı. İnsanlar polisin katili bir an önce bulmasını ve sorumlu tutmasını talep etti. Ancak tüm çabalara rağmen polis pratikte güçsüzdü. Failin yakalanmasını sağlayacak bilgi verenler için on bin dolar ödül verileceği duyuruldu. Polise yüzlerce telefon geldi ama hiçbiri davaya yardımcı olmadı. Her geçen gün polisin endişesi artıyordu. Çünkü bu gizemli katil tekrar ava çıkabilirdi. Ama bu bir daha olmayacak. Hayır, şehri terk etmedi. Ancak dedektifler de onu bulamadı. Şehri tarayan devriyeler tarafından bulunacaktı. Nasıl yakalanacağını söylemeden önce kimliğini açıklamak istiyorum. Tüm cinayetlerin arkasında James Ritchie adında bir adam duruyordu. Geçmişi hakkında daha fazla bilgi edinelim ve belki bunu neden yaptığını anlayabiliriz. James Ritchie dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş altıda Anchorage'de doğdu. James'in çocukluğu hakkında çok fazla bilgi yok. Doğu Anchorage Lisesi'nde okudu ve burada göze çarpan bir sporcu oldu. James lisede Tryon Langdon ve Mao Tosi gibi geleceğin spor yıldızları ile birlikte eyalet şampiyonasında futbol ve basketbol oynadı. Ritchie gerçekten iyi bir sporcuydu ve gelecekte bir futbol veya basketbol yıldızı olmak için her türlü şansa sahipti. Ama bir noktada her şeyi kendisi mahvetti.
Lise yıllarında James, Quincy ve Bobby Thompson adlı çocuklarla yakın arkadaştı. Bobby Thompson hakkında daha sonra anlatacağım bir şey var. Liseden sonra James, Batı Virginia Üniversitesi'nde futbol oynamak için seçildi. Bütün kapılar onun için açılmış gibi görünüyordu. James'in okulu bırakma nedeni yukarıda sözünü ettiğim Quincy adlı bir arkadaşının vefat etmesiydi. Görünüşe göre arkadaşının ölümü onun üzerinde derin bir etki bırakmış. James Alaska'ya döndü ve bin dokuz yüz doksan beş yılında yasa dışı madde ticareti yapmaya ve köpek dövüşlerine katılmaya başladı. Sonraki on yıl boyunca Ritchie, çoğu yasa dışı maddelerle ilgili suçlardan olmak üzere birkaç kez tutuklandı. iki bin yedi yılında bir kez daha hapse girdikten sonra o meşhur Colt Python tabancasını satın aldı. Sonraki beş yıl boyunca kanunla başı belaya girmedi. iki bin on üç yılında silahını bir tanıdığına ödünç verdi ve o sırada ailesinin yaşadığı Broadway, Virginia'ya taşındı. Orada bir kız arkadaş buldu ve yasalara oldukça saygılı bir hayat sürmeye başladı. Ancak iki bin on altı yılında kız arkadaşından ayrıldı ve Alaska'ya geri döndü. Oraya vardığında James daha önce tanıdığına ödünç verdiği silahını geri aldı ve rastgele insanları vurmaya başladı. Kurbanlarından biri, daha doğrusu bisikletini çaldığı ikinci kişi, daha önce bahsettiğim lise arkadaşının oğluydu. Hatırlarsanız bu çocuğun babasının hapiste olduğunu söylemiştim. İşte bu o, Bobby Thompson. Okul arkadaşının oğlunu öldürmesi kaza da olabilir, olmayabilir. Peki tüm bunları neden yapmış olabilir? Korkarım bunu asla bilmeyeceğiz. Çünkü James öldürüldü. Sanırım nasıl olduğunu bilmek istiyorsunuz. Şimdi anlatacağım. Şehir sakinlerinin baskısı altında polis, şehirdeki devriye arabalarının sayısını arttırdı. Devriyeler şüpheli görünen herkesi durdurup kimliklerini kontrol etmeye başladılar. Sonunda işe yaradı ama neredeyse başka bir masum hayata mal oluyordu. on iki Kasım iki bin on altıda devriye araçlarından biri yolda şüpheli bir adam gördü.
Sir, Anchorage Police, can I get you to stop?
Direksiyon başındaki polis memuru adamdan birkaç kez durmasını ve kimliğini göstermesini istedi. Ancak adam arkasına bakmadan ilerlemeye devam etti. Bunun üzerine devriye polisi arabanın hoparlöründen konuşarak adamın durmasını talep etmeye başladı. Birkaç saniye sonra adam arkasına dönerek polis arabasına doğru yürüdü ve ateş açtı.
This is the Anchorage Police. You need to stop. This is the Anchorage Police. You need to stop.
Direksiyonda oturan polis memuru birkaç kurşun yarası aldı. Yan koltukta oturan başka bir polis memuru ateşe karşılık verdi ve bu karşılıktan suçlu kurtulamadı. Yaralı polis hastaneye kaldırıldı ve doktorlar hayatını kurtarmayı başardı. Adli tıp daha sonra öldürülen kişinin James Ritchie olduğunu ortaya çıkardı. Tabancası incelendi ve beş cinayetin de bu silahla işlendiği tespit edildi. Dava kapandı.
Dürüst olacağım. Bunu neden yaptığını uzun süre düşündüm ve hala düşünüyorum. Ama mantıklı bir sebep bulamadım. Sözü artık size bırakıyorum. Belki siz neden yaptığına dair mantıklı bir tahminde bulunursunuz. Bugünlük ise bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.